Hepinize selamlar dostlar. Ben Furkan.
Hızlı ol.
Bugün sizlerle TAKİPÇİMLE VS atıyoruz.
Ah!
Az önce iki mantep attım, o da şimdi bir tane mantep attı. Tamam, sorun yok. Başta açmayı unuttum kaydı.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
<sighs> Sens bir tık yüksek ya. Ne diyor? Özellik atma diyor. Tamam hadi atmıyorum.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Ezdim.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Özellik dediği de dash atıyorum yani.
Şimdi planımız ne?
Dedim ki jet al, gitti po aldı. Başta görseniz kör falan atıyordu. Kör ulti multi atıyordu da dedim atma. Vandal vandal yapıyoruz.
Hadi!
Ay pardon.
Ah! Aa, kassanız alırdınız belki. Bizi çok yormamalarına bayılıyorum. Hadi bir daha.
Ha neyse, zaten skill'e gerek yok. Bak bak, yenemeyince hemen körleşiyor.
Ah! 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 Ve kapanış. Süper! Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik. Spike almayı düşünen var mı?
Eşek ya. Bu arada ufak bir hile yaptım orada, kalkan yeniledim de yenilemesem de alamıyor zaten, 97 vurmuş. Oğlum bak, o attı önce, sonra ben attım. Gördünüz yani, siz gördünüz abi.
Bak bak. Yaptığına bak abi. Bu ne kanka ya? ISO almış bir de.
Al. Al işte seni küçük sıçağın. Hele beni yakalamayı bir denesinler.
<laughs> Abi ya. Ne bak. Abi ISO alıyor. Ben de ISO alayım kanka o zaman, o ne? ISO alma. İyi, ben de o ona açınca kaçarım.
Yürüyün.
Kalkanını açınca sonra ben de alırım. Tamam. Saralım burayı.
Şimdi baş başayız.
Spike düştü.
Tamam.
Ultim hazır. Sen mi beni geçecektin? Rüzgar, yolu göster. Spike aldım. Bakın şimdi.
Ucuzcu.
Bak abi. ISO alıyor.
Heh, herkesin işi belli.
Ben de alayım o zaman oğlum.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Bakacağım ya. ISO ne kanka? ISO aldığı halde az önce gördünüz. Önce kalkanı kırdım, sonra one tap'ini attım. Ha, ISO ama saçma yani, o kadar da değil. VS'de ISO alırsan zaten direkt kazanacaksın abi. Ben de alayım ISO'yu, o zaman görüşelim.
Hızlı ol.
Birazdan.
Tüh, yazık oldu.
Abi bu arada biraz kör olduk da sağ sollarla hallettik. Ulan büyük dalga geçeceğim anla.
Her savaş bir ders.
Lobiye geçelim. Lan ISO ile bile alamadın diyeceğim.
Spike'ı kim almıştı?
Bu video da dursun bu arada. Lan oyun sonu yapalım.
Göster marifeti. Hedefi bu.
Ulan ne kör adamım ya. O da kör, ben de. Baksana 3 vücut bir gövde. Ay.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Neyse.
Cimrilik yapmayın. Bu son şansımız. Her karar önemli.
Bekliyoruz bak. Bu da taktik olsun. İşlik taktiği. Onun kalkanı bitecek, sonra benimki başlayacak.
Hedefi bu. Zayıflatıyorum.
Bugün acıdan epey ders çıkardım.
Ya aslanım benim. ISO alırsan.
Taraf değiştiriliyor.
ISO'da da varız yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi OP falan da çeker yani.
Umarım ISO'ları bana denk gelir. Kendimi denerim.
Gerçi ben çekeyim mi? Lig yapayım. 9 bit zaten. Ya da yapmayayım hadi lan. O kadar da ya değil. MR Jok. Has takipçim. İlk takipçilerimden. İlk destekçilerimden. Bu arada onun da şöyle linkini alttan bulabilirsiniz. Onun da YouTube kanalı var. O da içerikleri mükemmel. <clears throat> Twitch yayını da açıyor. Çok kafa bir... Benden büyük bu arada. 18 yaşında falan, 19 yaşında. Ben 16 yaşındayım. Her neyse başlayalım.
Teker teker.
Oğlum niye çıkıyorsun? Ben yeniyorum değil mi?
Son 10 saniye.
Çıkıyorum ben tercih yapacağım.
Tamam biz. Tamam, kim yendi? Kim yendi? Değil mi? Ulan ağladın ya. Neyse. Kayıt var.